Merhaba, bildiğiniz gibi kısa süre önce on altı gigabayt RAM'e sahip M bir işlemcili on üç inç MacBook Pro'nun kutu açılış videosunu paylaşmıştım. Ve o videonun sonunda bu cihazla ilgili devam videolarında geleceğini söylemiştim. Şimdi çok zaman kaybetmeden ilk devam videosuyla başlamak istiyorum. Ama asıl videoya geçmeden önce size bir teşekkür etmek istiyorum. Kanalım bin aboneye ulaştı. Tüm takip edenlere, beni izleyenlere ve yorum yapanlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Eğer şu an bu videomu izliyorsanız ama hala abone değilseniz lütfen önce abone olun ve şimdi gelin asıl videoya geçiş yapalım. Evet, son dönemde M bir işlemcili cihazları çok fazla övmeye başladık. Ama ben bu videoda birazcık eksi yönünden bahsetmek istiyorum. Ben kullanmaya başladıktan sonra sesle ilgili bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum on üç inç MacBook Pro'nun. Acaba ben on altı gigabayt RAM'i özel konfigüre ettirdiğim için hani cihaz yeniden yapılırken mi bir sorun yaşadım diye şüphelendim. Ama Apple'ın sitesinden aldığım için de çok böyle bir şey beklemiyordum. Bunun üzerine internette birkaç arama yaptım. İşte YouTube'da yabancı videoları izledim. Reddit'te girip birazcık böyle yorumları okudum. Herkes M bir işlemcili cihazda sesle ilgili bir sıkıntı olduğunu paylaşmış. Şimdi ben de bu videoda eski nesil cihazlarla bir karşılaştırma yapacağım. Özellikle on altı inç MacBook Pro ile belki karşılaştırmak çok doğru olmayabilir. Zaten kasası daha büyük olduğu için ve hoparlör kalitesi daha iyi olduğu için. Ama özellikle eski nesil MacBook Air'da, M bir olmayan bir MacBook Air'da sesin daha yüksek geldiğini görüyorum. Dinlerseniz aslında MacBook Air'da böyle tiz sesi çok belirgin ama yine de ses seviyesi olarak bana daha yüksek geldi. Yani bu kadar para verip işte M bir işlemciye geçip MacBook Pro alınca daha yüksek bir ses kalitesi bekliyorsunuz ama eski nesil MacBook Air'da bile daha yüksek bir ses kalitesi olduğunu gördüm. Bu durumda benim kafamda birazcık eksi puana yöneltti. Aslında on üç inç MacBook Pro'nun ses kalitesi hiç de kötü değil ama eski nesil bilgisayarlarla kıyaslayınca daha düşük ses alınca ben bunu eksi bir puan olarak yazma kararı aldım. Şimdi bunun için videonun devamında size karşılaştırma olarak üç farklı cihazdan sesi dinleteceğim. Özellikle MacBook Air ile MacBook Pro arasındaki ses farkına bir dikkatlice bakmanızı tavsiye ederim. Ve dinlerken mümkünse kulaklıkla dinlerseniz daha rahat hissedecektir diye düşünüyorum o ses farkı aradaki. Ve maalesef telif hakları nedeniyle böyle istediğim müziklerle deneyemiyorum. Sadece şu an YouTube Studio'da birazcık ses seviyesi bana yüksek gibi gelen, böyle hem müzik hem de arada böyle sesin çıktığı bir müzikle denedim. Ama siz derseniz ki ya bu şarkıda da işte telif yok, bununla deneyin. Hani onları da yapabilirim sonraki videolarda. Ama lafı çok uzatmadan şimdi o karşılaştırma videosuna geçelim. Mümkünse dediğim gibi kulaklıkla dinlerseniz aradaki ses farkını belki daha iyi duyabilirsiniz. Şimdi sırayla bunlara bir bakalım.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Soleil, pas de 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 soleil. Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Evet, üç farklı cihaz arasındaki ses farkı bu şekildeydi. Dediğim gibi kulaklıkla dinlediyseniz muhtemelen aradaki farkı daha iyi yakalayabilmiş olabilirsiniz. Böyle dinleyince bir de belki hani ses farkı çok yok gibi geliyor olabilir ama mesela ben şöyle denedim. İşte oturma odasında açtım bilgisayarları ve daha uzaktaki bir odaya geçtim. O zaman bile aradaki farkı hissedebiliyorsunuz. MacBook Air'in sesi daha bir dolu dolu gelirken MacBook Pro sesi gelse de biraz, yani bir tık daha kısık geldiğini hissedebiliyorum. Hani bunu ölçmenin yollarını şu an çok iyi bilmiyorum ama en azından böyle bir yorumdan bahsedeyim. Bariz hissedilir bir şekilde böyle bir kısık bir ses seviyesi var MacBook Pro'da, M bir işlemcili olan on üç inç MacBook Pro'da. Eğer siz de internette araştırırsanız bu tür karşılaştırmaları görebilirsiniz. Özellikle Reddit'teki yorumları bir okursanız daha iyi olacaktır. Belki sonra gelecek cihazlarda, yani M bir X işlemcili ya da M iki adlı işlemciler geldiğinde ses kalitesinde de bir miktar iyileştirme yapılır mı? O yongalarda o sesler iyileştirilir mi bilmiyorum ama şu anki mevcut cihazda böyle bir sorunun olduğunu paylaşmak istedim. Hani hep artı yönlerini vurguluyoruz videolarda ama böyle bir eksi yönü de var. Bu da aklınızda olsun. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Mümkün olduğunca elimden geldiğince doğru yorumları paylaşmaya çalışıyorum sizinle. Benim deneyimlerim bu şekildeydi. Eğer sizde de benzer cihazlar varsa, benden farklı düşünüyorsanız ya da aynı sorunu yaşadığınızı söylüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bundan sonra bu cihazları almak isteyen kişiler için de güzel böyle fikir verici olacaktır. Çünkü bazı kişiler için ses önemli olabilir. Her ne kadar harici hoparlörü Bluetooth üzerinden falan çok kolayca bağlayabilirsek de eğer hani ben böyle sese önem veriyorum, cihazın kendi sesi çok önemli diyenler varsa O kişiler için faydalı olacaktır yorumlarınız. Evet, lütfen bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bin kişiye ulaştık ve devamının gelmesini istiyorum. Benim için güzel bir motivasyon oluyor. Abone olma noktasında desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.